Çekiyor. Sen devam et.
Hazine ve Maliye Bakanlığı gelir artırıcı düzenlemeler kapsamında fiş ve fatura gibi belgeleri düzenlemeyenlerle bu belgeleri almayanlara ağır yaptırımlar getirerek kayıt dışı ticareti azaltmayı öngörüyor. Bu kapsamda Gelir İdaresi Başkanlığı'nın hazırladığı öneriler arasında toplumun tamamını ilgilendiren alışverişte belge düzenlemesi dikkat çekiyor. Halen fatura ve fiş gibi belgeleri düzenlemeyenlere tutarın %10'u kadar ve en az 3400 lira tutarında özel usulsüzlük cezası uygulanıyor. Gelir İdaresi Başkanlığı yeni dönemde hem alıcı hem de satıcılara uygulanan cezanın artırılmasını öngörüyor. Bu kapsamda satıcılar yönünden belge düzenine uyulmadığı durumunda birinci tespitte ceza tutarının 3400 liradan asgari 30.000 liraya yükseltilmesi öneriliyor. Eğer satış bedeli yüksek ise düzenlenmeyen tutarın %30'u kadar özel usulsüzlük cezası uygulanacak.
Tasarı eğer yasalaşırsa bundan böyle fiş veren ve alan sorumlu. Fiş verilmezse vermeyen, fişi almayan müşteri de almadığı için para cezası ödeyecek. Kesinlikle Maliye Bakanlığı bu konuda kararlı. Ahmet Sezgin, TV41 Haber, İzmit.